Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, birkaç arkadaşımdan bir duyum aldım. Su filtrelerini değiştirelim mi, değiştirmeyelim mi diye. Ee, ben de onlara dedim ki hani değiştirin arkadaşlar, daha sağlıklı, daha temiz su elde edersiniz. Günü geldiyse, tarihi geldiyse diye. Bu, bugün ondan bahsedeceğiz, ondan konuşacağız. Neden değiştirmeliyiz? Niye değiştirmeliyiz? Ee, ne gibi bir yararı olur gibicesine konuşacağız arkadaşlar. Filtrelerimi ben bugün sizler için özel kestim. Ee, bugün hepsinin kafalarını uçurdum. Sırf hani siz de öğrenin, siz de bilin diye arkadaşlar. Hepsinin kafasını kestim ve sıralamalı bir şekilde arkadaşlar. Hepsini anlatacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hani sıralı bir şekilde. Bu arkadaşlar dışarıdan biliyorsunuz giren hortumun arkadaşlar kafası. Ee, bu ilk birinci girişimiz arkadaşlar. Birinci girişimizde ne var? Böyle bizi bir ee, karşılıyor. Plastik bir malzeme karşılıyor ve ardından arkadaşlar şöyle bir sünger. Şöyle bir sünger karşılıyor ama kalın ve güzel bir sünger arkadaşlar. Bunu da bir kenara bıraktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinde kömür var. Bu kömür e, suyun süzülmesini sağlıyor ve suyu süzüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci arkadaşlar suyun girişi. Hortum buradan giriyor zaten arkadaşlar, belli. Giriş yerinin burası oldu. Bu birinciyi arkadaşlar kenarıya koyalım. Ee, ikinci arkadaşlar süzgecimiz de size göstereyim. Daha detaylı ve daha iyi anlamanız için filtre değişiminin ne kadar şey olduğunu. Bu da içi arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinin pisliği arkadaşlar. Tabi bu da içine e, takıp çıkarırken oluşan pislik, yani kenarına sürttüğünde oluşan pislik arkadaşlar. Şimdi bu pislik ne ya, böyle olur mu falan diye soracak olursanız arkadaşlar, tabii ki burada temizimiz de var. Hemen size temiz olanını da göstereyim arkadaşlar. Bu orijinal hali arkadaşlar. Bu da takılmış, sökülmüş hali. Pislik hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ne kadar pis ve ne kadar ee, tehlikeli bir şeyin olduğunu farkında, farkında olursunuz inşallah. Ee, bu arkadaşlar bildiğiniz <clears throat> küf. Ee, mahallenin borularından, sokak borusu olsun, e, mahallenin borusu olsun arkadaşlar, ya da evin giriş hattı olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, orada oluşan küf, pisliklerin süzüldüğü süzgeç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar pis ve ne kadar kötü bir durumda. İşler acısı yani. Bu da ikinci filtremizde arkadaşlar. Suyun süzülen. Tabii üçüncü filtremize gelelim arkadaşlar. Üçüncü filtremiz arkadaşlar yine şöyle biraz elime dökeyim. Yani daha detaylı anlarsınız diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bildiğiniz bu da kömür. Üçüncü girişimiz de kömür. Yani birinci kömürdü. İkinci süzülmüş pislikli olan süzgeç. Üçüncü kömür arkadaşlar. Şey yapmaya gerek yok. Daha fazla şey yapmaya gerek yok. Ve üçüncüye geldik arkadaşlar. Pardon, dördüncüye geldik. Bu da arkadaşlar temiz olan, artık süzülmüş temiz olan filtremiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu da son filtremiz. Ne kadar pislik oradan geçiyor, ediyor ve geliyor arkadaşlar. Son filtremiz. Onun dışı ee, yapışkanla sarıldığı için arkadaşlar bayağı güzel de sarılmış. Kalın bir yapışkanla sarılmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada anlatmak istediğim son çıkış arkadaşlar. Görüyorsunuz buradaki pası, küfü, pisliği, sarı renk almış. Normalde her tarafı beyaz. Hı. Görüyorsunuz ne kadar küf, pas, pislik almış ve ortası beyaz arkadaşlar. Artık süzülmüş, edilmiş ve beyaz, beyaz suyun artık tahliye olduğu yer arkadaşlar burası da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz suyu elde etmek için ee, filtreleri değiştirsek daha güzel olur arkadaşlar. Ve bu da arkadaşlar filtremiz. Dediğim gibi su sağlıktır. Sağlıklı yaşamak için e, filtrelerimizin günü geldiğinde değiştirelim. Çünkü sağlığımız için en uygunu bu olsa gerek arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Hepinize sağlıklı, iyi günler dilerim.